Merhabalar, yepyeni bir videoya tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün dedim ki şöyle bir bahçeye inelim, güzel bir ortam olsun. LGS'ye bir hafta, hatta belki de siz bunu izliyorken bir haftadan az kaldı. Rahat ol, sınava girmeden panik yapma gibi orada o level'da kalmayacak. Birazcık daha sizi rahatlatacağını ve stres seviyenizi azaltacağına inandığım bazı tavsiyeler vermek istedim. Geçen sene LGS sınavına girmiş ve istediğim puanı almış biri olarak söylüyorum. Böyle şeyler işe yarıyor. O yüzden bence izlemeye devam edebilirsiniz eğer merak ediyorsanız. Öncelikle geçen sene ben şu anda senin hissettiklerinin neredeyse aynısını hissediyordum. Sadece şu an birazcık daha işler karma karışık, farkındayım yani. Fakat bu yine de panik yapmanız gerektiği anlamına gelmiyor. Bu zamana kadar çözdüğünüz denemelerde ve MEB'in kendi hazırladığı sorular her zaman eşleşmeyebiliyor. Bunu şunun için söylüyorum. Oldu da sınav sırasında böyle birazcık şey oldunuz, işte düşünüyorsunuz, diyorsunuz ki abi bu sorular birazcık daha farklı gibi falan filan. Aslında gerçek şu ki daha zor sorular yok denemelerde. Belki zorluk seviyeleri aynı ama daha fazla zor soru var çoğunlukla. Birçok yayın bunu yapıyor. Çünkü aslında önemli olan sıralamanız ya, hani aldığınız puan kaç olursa olsun diğer öğrencilere kıyasla nerede olduğunuz, hangi liseye gideceğinizi belirleyecek. Bu yüzden bu zamana kadar çözdüğünüz denemelerde eğer bir çok yüksek yapıyorsanız veya bir böyle hoşunuza gitmeyen puanlar alıyorsanız bilin ki aslında o bir şekilde dengelenecek LGS sınavına girdiğinizde. Hatta muhtemelen şu ana kadar çözdüklerinizden bir tık daha eğer odaklanırsanız ve LGS sınavında bir problem yaşamazsanız, ki yaşamazsın, ben sana güveniyorum. O zaman sınavda kendinizi birazcık daha rahat hissedeceksiniz. Bunu demeye çalışıyorum aslında. İkinci maddede zaten birinciyle biraz bağlantılı. Alacağınız puandansa sıralamanız önemli ve bunu zaten öğretmenlerinizden çok fazla duymuşsunuzdur, bundan eminim. Fakat şöyle düşünün, sınav sırasında birazcık stresli olduğunuz için mesela çok soru boş bırakmış olabilirsin. Ya da aslında o soru gerçekten zor geliyordur. Bunu sınav anında dikkat etmeniz gerektiğini düşündüğüm bir şey bu. Soruların çok zor olduğunu düşünüyorsanız ve böyle daha önce hiç görmediğiniz tarzda bir soru olduğunu düşünüyorsanız ufak bir bilgi, o soru herkese zor olacak. O soru sadece size zor değil veya tamamını sadece siz o anda büyük bir mücadele içinde değilseniz o anda herkes aynı şekilde hissedecek. Herkes bildiği yerlerden çıkan sorular olacak. Pek anlamadığı sorular olacak. Bunu herkes yaşayacak. Yani o anda yalnız olduğunuzu düşünmeyin. Herhangi bir soruda takıldınız diye de o soruda hiç kimse takılmadı, sadece ben böyleyim diye düşünmenize asla gerek yok. Sınav anında sadece birazcık daha normalde çözdüğünüz denemelerden fazla boş soru bıraktınız diye motivasyonunuzun düşmesine asla gerek yok. Bu tip sorularda daha önce denemediğiniz bir yöntemi denemeye çalışın. Tabii daha önce hiç denemediğiniz bir yöntemi sadece LGS'de deneyin anlamında değil. O anda aklınıza başta gelmemiş bir yöntemi tekrar denemeye çalışabilirsiniz. Bu arada süre yönetimi konusunda da eminim yine çok fazla video izlediniz ama sayısalda sürenize dikkat edin arkadaşlar. Bunu yani herkes söylüyor da ama ben de söyleyeyim. Süreye bayağı dikkat edin. Maddemizin böyle bir ek şeyi olarak da şunu belirteyim. Akademik danışman değilim. Bunu bir videomda daha söyledim galiba. Herhangi bir uzmanlığım yok herhangi bir alanda fakat geçen sene ben fenden başladım. Ondan sonra matematiği yaptım ve açıkçası çok fazla yararını gördüm. Eğer normalde matematikten başlayıp fenine devam ediyorsanız bu zamana kadar çözdüğünüz denemelerde sadece LGS'de bu yöntemi değiştirmek çok mantıksız bir hareket olur. Ama eğer bir yönteme alışkınsanız o zaman onun devam etmenizi tavsiye ediyorum ben size ve hangisi işe yarıyorsa onu yapın. Yani çevrenizde biri size şunu yap dedi diye asla onu yapmayın lütfen. Üçüncü maddemizde sınav sabahına gelelim.
Önceki akşam zaten erken yattın tabii ki. Sabah şöyle sınavdan 1-2 saat önce kalktın. Böyle güzelce bir kahvaltı yaptın. Sonrasında acıkmak istemezsin. Sınav uzun sürüyor <laughs> sonuç olarak. Kahvaltını da yaptın. Benim geçen sene yaptığım ve işime yaradığını düşündüğüm ufak bir tüyoyu vereyim size. Normalde çok fazla yapmayı düşünmüyordum. Fakat sınav sabahı yapasım geldi ve aşağı indim. 5 dakikalığına şöyle şuralarda bir ufak bir tur attım. Dolaştım güzelce. İnanılmaz iyi geldi. Sakinleştiriciydi. Şöyle biraz ağaçlarla bakıştık falan. Benim için keyifli bir yürüyüştü. Siz de böyle birazcık daha aklınızı falan böyle sakinleştirebilirsiniz yani. O yüzden eğer daha önce bunu düşünmediyseniz bir deneyebilirsiniz diyorum. Ben sınav öncesi şöyle 5 dakikalık bir yürüyüş yapmıştım. Benim aklımı inanılmaz böyle sakinleştirmişti, temizlemişti. Birazcık daha kendimi iyi hissetmiştim. Benim için işe yaradı. Belki sizin için de işe yarar. Tabii ki öyle saatlerce dolaşmanızı <laughs> tavsiye etmem. Çünkü hava falan da bayağı sıcakladı ama bir ufak bir yürüyüş yapmak belki işinize yarayabilir. Güzel enerji. Bir başka tavsiyem de ne LGS sabahı ne de LGS'den önceki akşam aslında sosyal medyayla veya telefonunuzla falan çok fazla vakit geçirmenizi ben tavsiye etmiyorum. Ben yapmamıştım. Son anda böyle takip ettiğiniz study bloglarda bir işte tüyo görürsünüz, kafanızı karıştırır veya üzücü herhangi bir haber okursunuz. Böyle onun beyninizde dönüp dolaşmasına hiç gerek yok. Böyle bir şey yaşamanızı hiç istemem. Tam böyle sınav öncesi. Bu yüzden eğer bakacaksınız bile sadece yakınlarınızla işte telefonda falan konuşun. Onun haricinde sosyal medyada pek fazla gezinmenizi tavsiye etmiyorum. Beşinci ve ders çalışma tavsiyelerine geçmeden önceki son maddemiz. Kahvaltıyı güzel yapmanız gerektiğini zaten siz de biliyorsunuz. Yani sen de biliyorsun. Özür dilerim. Bunu videoda biraz karıştırdım. Hoş görün lütfen. Sen de zaten biliyorsun kahvaltı yapman gerektiğini ve böyle iyi beslenmen gerektiğini. Fakat ben diyorum ki yanına su al. Bunu susarsın diye pek fazla demiyorum. Çünkü benim bir alışkanlığım olmuştu. Şöyle, ne zaman bir soruyla çok fazla vakit geçirsem ve böyle kafam inanılmaz karışsa ya da başka bir soruya geçsem o olmuyor falan, böyle sınavda ne yapacağımı bilemesem hemen su şişemden bir yudum su içiyordum. O benim için böyle şey haline gelmişti. Tamam, kendine gel, sakinsin. Geçiyorsun bunu, bir sonrakine yapacaksın. Yaparsın zaten sen falan gibi. Kendimi aslında gaza getirme ve birazcık aklımı temizleme yöntemimdi yine. Bu videoda çok fazla aklınızı sakinleştirme gibi kelimeler kullandım. Umarım işe yarar tavsiyeler <laughs> vermişimdir yani. Dediğim gibi suyunuzu yanınıza alırsınız eğer böyle birkaç yudum içip sonrasında tamam diye kendinizi o moddan bir an önce çıkarabilirsiniz ve daha kolay odaklanabilirsiniz diye düşünüyorum. Malum havaların da ısınmasıyla hepimizin üzerinde böyle ufak bir uyuşukluk var. Ondan da kurtulmak için bir yudum su alıp ondan sonra devam etmek daha keyifli olabilir. Eğer alışkanlığınız yoksa böyle bir şey ve sizi zorlayacağını düşünüyorsanız tabii ki yapmayın. Sadece benim işime yaradı. Şimdi Gülse, son bir haftada ne yapayım? Sabah akşam test mi çözeyim yoksa kafam karışmasın artık şuradan sonrasını bırakayım mı diye bana soru yazan bir sürü kişi olmuştu. Bu yüzden dedim ki bu konuda da düşündüklerimi söyleyeyim. Geçen sene sanırım son 2 gün kala falan ben böyle biraz yavaşlatmıştım kendimi ve artık son gün hiçbir şey çözmedim. Hiçbir şeye bakmadım bile. O da yine biraz sosyal medya olayına benziyor. Bir şey görürsünüz, bir konu anlatımı kitapta bir anda yeni bir yöntem çıkar karşınıza ve dersiniz ki ben bunu bilmiyorum, ben şunu da bilmiyorum, şunu da bilmiyorum. Halbuki bildiğiniz ve Normalde gerçekten alışkın olduğunuz soruları çözmek her zaman daha iyi son kalan zamanlarda. Son hafta deneme çözün önümüzdeki 1-2 gün ama LGS'den önceki 1-2 günü biraz salın. Kafanızın karışmasını istemeyiz. Düşüncelerim bu kadar. Şimdi gelelim veda konuşmamıza. Hazır mısın? Hazırsın. Bu kadar. Cevap bu. Hazırsın. Tabii ki hazırsın. Hazır hissetmiyor musun? Hazırsın. Ben sana güveniyorum. Ayrıca geçen sene <laughs> kendimi böyle direkt karşımda biri var gibi hissediyorum şu anda. Bu kameraya bu kadar ciddi konuştuğumu dışarıdan kim görürse bana gülecek. Olsun, senin için değer. Bu yola girdiğinde eminim herkesin eve tıkılacağını falan öngörememişsindir. Kimse öngöremedi. Ve sadece ilk dönem konularının çıkacağını da öngörememişsindir. Kimse öngöremedi. Bunların bir anda oluşması ve düzene bağlı şekilde gitmemesi asla ama asla bir dezavantaj değil. Bunu başta şey olarak düşünenler vardı işte. Sadece ilk dönem çıkıyor. Biz geçen sene çok zorlanmıştık. Siz kolay sınava gireceksiniz. Hayır, ama şu da değil. Bu sene herkes bir anda eve kapandı, bir anda bir virüs çıktı, işte işiniz çok daha zor. Bu da değil. Hepsinin ortası olduğunu düşünüyorum. Çevrendeki insanlar da senin yaşadığın aynısını yaşadı. Hiçbir öğrenci bütün sene boyunca aynı düzende, aynı her gün işte 250 sorusunu çözerek ilerlemedi. Herkesin böyle çıkışları, inişleri oldu. Senin de oldu. Bundan daha normal hiçbir şey yok. Ve bu videodan sonra da size böyle şey bir veda etmek istedim. <laughs> Böyle deyince sanki başınıza kötü bir şey gelecekmiş gibi oldu. Hayır, veda etmek istedim sınavdan önceki sene ve sınavdan sonraki sen bence gelip yorumlara bir şeyler yazmalı. Bunu şey için söylemiyorum işte. Kanalıma abone olup yorum yazmayı unutmayın. Evet, bunları yapabilirsiniz. Yaparsanız yani çok kesinlikle müteşekkir olurum. Fakat sınav öncesi bir yorum yazıp ondan sonra düşüncelerinizi anlatıp sonra sınavdan sonraki gün, hatta sınav günü sınavdan çıktıktan sonra gelip o yorumunuzu düzenleyip böyle veya yeni bir yorum yazıp işte şunlar oldu, aslında şunu düşünüyordum, halbuki böyle oldu, işte şöyle şuna ulaştım, bunu yaptım, bunu yapamadım. Bütün bu düşüncelerinizi yazarsanız hepsini okumaktan çok keyif alırım. Ve bence başka insanlar farklı insanların tecrübelerini okuyunca da böyle bir şey geliyor. Yani seneye LGS'ye gireceklere de yardım etmiş olursunuz eğer bu seneki deneyimlerinizi yorumlara yazarsanız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çok öpüyorum. Gel öpeyim. Görüşürüz. <laughs> Bunları diyecek. <coughs> Bundan sonraki videoda ve LGS'den sonraki seninle görüşmek üzere. Umarım sınavı çok güzel geçer. Bay bay. Hadise klibinde gibi hissediyorum şu anda. O kadar rüzgar var ki. Wee. Video çekmeyi bıraktık. Aşırı sessizleşti ya. <coughs> Rahat ol gibi şeylerden birazcık daha aslında Bir daha başlıyorum. Hala burada mısın? Şurada bir yerde videolara falan tıkla veya abone ol, yani bir şeyler yap lütfen. Burada gitmem lazım artık benim. Seni izlemeyi bırakmadan gidemiyorum çünkü buradan bir anda kalkarsam yani ne izleyeceksin? Sandalyeyi mi izleyeceksin? Artık lütfen bir görüşürüz. Hadi hadi tıkla bir şey, tıkla bir şey yap. Görüşürüz. Git artık lütfen. <laughs>